Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle benim kanalımdaki yeni birikmiş videolara bakacağız. Çünkü yılbaşına çok az kaldım. Yani aslında daha var ama yani şimdiden bakalım arkadaşlar. Bu 2025'in başında ve sonunda neler çekmişiz diye bakacağız. Yani işte rastgele bir video seçip onu izleyeceğim. Ama uzun değil, normal kısa videolardan, short videolardan bakacağız. Çünkü uzunlar çok uzun sürecek ve videomuz yani çok uzun olacak. O yüzden gereksiz bir şey bence. Bence direkt shorts'a bakalım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> benim kanalımda gördüğünüz gibi avatar değişmiş. Evet arkadaşlar. Ve her avatar değiştiğinde ne anlama geldiğini tahmin edin bakalım. Videonun sonunda söyleyeceğim. Burada da 12 Aralık yazıyor. Evet. TH İngilizce'de 12 yani şey olarak, sayı olarak TH. Şimdi maşallah. Evet. 31 görüntüleme mi? 2 hafta geçti. 31 görüntüleme yani bravo. Ben daha çok beklerdim ama neyse, gene de güzel. Zaten yani şu an Canavar Geyik'le şarkısındaki şeyi, bu arada Canavar Geyik'le şarkısını beğendiniz mi? Yani orada bir hata vardı da siz fark etmediniz galiba ama hatayı siz bulun bakalım. Resimlerde bir hata var. Yanlışlıkla resme şey yanlış kopyalamışım. Bir bakın bakalım sonra ne hatası var diye. Ondan sonra işte yani zaten bu var. Zaten 4 gün önce de çıkarttığım Dendi'nin Dünya şarkısı kapatma bölümünü çıkartmıştım. İzlemeyenler izlesin. Şimdi en güzel video şuydu. Evet. Şu. 2,1 bin görüntüleme arkadaşlar. Videoda o kadar görüntüleme olmuyordu eskiden ama oldu yani sonunda. Bunu sizlerle başardık ve başarılı kişiler olduk. Brainrot Show, Brainrot Show ikinci, birinci. Yani bir tane video lan oğlum. Heh.
Bir tane videoma bu arada bio geçti arkadaşlar. Ve ilk ve ilk video bio oldu. Çekilişi de 22 Kasım'da. <clears throat> 22 Kasım'da şey oldu. İlk videomu attım sizlere. Ama yani bir şey söyleyeceğim. Goat Simulator. He. Bakın Goat Simulator yazıyorum ya, İngilizce diye Türkçe çeviriyor. Keçi simülasyonu. Ha, simülatörü. Schoolboy Runaway'de okul kaçağıymış. Ben bilmiyorum. Ben Schoolboy Runaway'i zaten pek de çekmek de iste. Niye burada öğrenci kaçağı da burada hiç Türkçe bile çevirmemiş? Okul çocuğu kaçak. Burada okul. İşte YouTube'a hiç inanmayın. Hep yalan atar size. Bak burada okul çocuk kaçağı, burada öğrenci kaçağı, burada okul çocuğu kaçak, altta da okul kaçak. Hangisi doğru bilinmiyor. Translate'ten bakabilirsiniz arkadaşlar orada. Bak burada da hiç şey yapmamış. Burada da göstermemiş şeyi. Çeviriyi. Ne güzel oynuyordum ya eskiden. Videoma 5 ay, 5 ay, 5 ay geçmiş. Ne ara geçmiş o kadar ya? Bunu Haziran'da çektiğimi biliyorum. Haziran'da mı ne? Haziran'da başka bir şey çekmiş olmayayım ben. Bu da Temmuz başladı artık. Bu Temmuz, bu da Temmuz, bu da Temmuz, bu da Temmuz, bu da Temmuz. Ha, bu Ağustos ya da Eylül. Bakın bu arada eski videoma bakıyoruz videosuna 3 ay geçti. Yani bayağı baksanıza. 3 ay geçmiş, ben hiç video çekmemişim. 4 hafta önce diyor çünkü, yani bir ay önce, yani bir ay hiç video çekmedim. Vay be. Ben kendimden o kadar beklemedim yani. 6-7'den 243 görüntüleme. Yani 6-7 çok popüler bir şey, şaka olduğu için. Komik bir video. <clears throat> Bu arada 6-7'ın anlamını söylüyorum size. Herkes kötü anlamı var diyor ama değil. Bir tane çocuk ellerini şöyle yapıyor, sonra 6-7 diyor işte. Bir tane de adam var yanında, basketbol turnuvasında video çekmişler işte. O da popüler olmuş. Bir de birkaç ay önce çekilmiş galiba o. Hadi gidelim Shorts'lara bakalım. Lan. Oğlum lan oğlum. Lan. Heh. YouTube'u bozdum.
Ha, bakın 12 Aralık Now. Arkadaşlar, Now ama şarkı Subliminal alakalı. Evet, Subliminal ne olduğunu bilmiyorsanız o bir tane oyun. Bir tane oyun, tamam mı? Orada çocuk eğlence parkından kaçmaya çalışıyor. Orada seni canavar kovalıyor. Ondan kaçmaya çalışıyorsun. Yani çok zor bir şey değil. İşte onunla alakalı ne olacak şarkı. Neyse hadi size heyecanlandırmayayım da söyleyeyim. Eğer böyle yeni avatarlar görüyorsanız demek ki yeni bir şarkı gelecek. Evet, bu arada bilenlere alkışlıyorum, tebrik ediyorum. Eğer çoktan bildiyseniz, yani daha bu videoda söylemeden önce bildiyseniz tebrik ederim. Ama söyledim gene de. Bir de problemimiz. Bakın 409 abone. Hedefimiz 500 abone yazıyor ama yok. Alo, duymuyor musunuz beni? Yani ben videolara devam edeceğim atmayı da siz de abone olmayı unutmayın bak. 6, 7. Şu videoyu açacağım çünkü çok güzel oldu bak. Lan video açılmıyor. Ama açılsana. Heh.
Olmuyorsa boş verin, ömür kısa. O sabreden dervişin geçmişini Şevşenko, Inzaghi, Pirlo, Seedorf, Fede, Kaka, Maxi, Batu, Enes, Emre ve Organize Baba. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka.
Burada da 6 7 geldi bu arada.
Ömür kısa, o sabreden dervişin geçmişini
Uf. Bu şarkıda küfür varmış. Evet bu arada. Burada bir sürü şeyler var. Neyse biz <clears throat> çıkalım. Şimdi daha önemli bir şeye bakacağım sizlerle. Bir tane video arıyordum. He şu. Bakın. Bu bende var ya. Ona ben şarkı yaptım ya. Aslında ben oradan yapmadım. Ben uygulamadan yaptım. Devam edelim. Nasıl oluyor lan bu? Oğlum ben buna isim bile yazmadım. Buraya otomatik ördek koymuş lan, baksanıza. YouTube istediğini koyuyor işte ya. Burada isim bile yoktu. Videonun ismi bile yoktu ama koymuş. Gemlik'te deprem oldu. Yaz. Ya yaz aylarında pek bir şey yapmamışım ki.
Yani evet, o yüzden eskiden Tun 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 Sahur çok popülerdi ve hatta 38 bin alan video, evet arkadaşlar. İyi ki bunu kapatmadılar, bloklamadılar. Çünkü bazen kendi YouTuber'ların yaptığı şarkıları kullanmamaları için o videoyu kapatıyorlar ve iyi ki bunu kapatmadılar. Çünkü 38 bin o kadar birikti. Bir de 25 Haziran çok önemli bir gün bana göre. Anlatayım mı anlatmayayım mı isterseniz. Neyse hadi anlatayım. 25 Haziran'da o kadar dişim ağrıyordu ki ve biz o zaman çektirdik ve rahatladım. Evet, bu kadar. Ama çok güzel gündü sonra. Sonunda yani diş ağrısını geçirtmiş. Ben buna öyle bir şey yazmadım. Çılgın yaz brain rot. O ne? O ne? Anlam bile yok. Ya ben anlamıyorum. YouTube kendisi mi yapıyor bunu yoksa Türkçe çevirdiğim için mi oluyor? Anlamıyorum yani. 23 Nisan depremi. Bunu ben 23 Nisan'da yapmıştım. Ya bu yıl çok deprem yaşadık bu arada arkadaşlar. Sizce bunun sebebi ne? Kar yağıyor. Of ya, bu yıl acaba kar yağacak mı? İstanbul'da kar bekleniyor da. Bursa'da bekleniyor mu? Ben Bursa Osman Gazi'deyim yani. Siz bu arada nerede yaşıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yorumlar açık bu sefer. Nerede yaşadığınızı söyleyin bana. O yüzden yani herkese bay bay diyebilirim. Ne diyeyim başka? Neye bakar? Ya arkadaşlar, benim ilk videom aslında Dubai çikolatası değildi. Daha önceden kameraman videosu çekmiştim onu. Attım ama o da 2 yıl önceydi. Bu videoya bir yıl geçti. Buna da bir yıl geçecek. Aralık mıydı bu? Bu Ocak, bu he tamam o zaman doğru. Yani şunu söyleyebilirim. Pek çok video birikmemiş ama en son <coughs> şuradan neyse tamam da söylemeyeyim ya. Allah aşkına bu YouTube niye böyle şeyler? Körfez koy mu yazdım ben buraya? Körfez koy bile yazmadım ya. Buna isim bile yazmadım. İsim bile yazmadım. Hala yazıyor ya. Bu YouTube'un kafasına ne geliyor ya? Körfez koy ne? Neyse arkadaşlar, herkese bay bay. Böyle bir video yapmış olduk. Ve herkese bay.